Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolar dün yine sakin bir seyir içerisindeydi fakat dünya borsaları ve ekonomilerde bir sarsıntı tabii ki gerçekleşti. Ekonomilerde demeyelim ama borsalar tarafında bir sarsıntıyla karşı karşıya kaldık. Şimdi özellikle bir F E D yetkilisinin açıklamasıyla birlikte tabii ki bu sarsıntının bir aşamasını yaşadık. Ama ileride daha fecisi geliyor diye ifade edelim. Özellikle altın videosunda detaylı anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu tarafa gelirsek bizim kendi ülkemizde neler oluyor? Hükümetin ekonomide özellikle enflasyonla mücadele etme çalışmasını görüyoruz. Aslında şunu ifade edeyim. Gerçekten mücadele etmek isteseler ederler. Yani bu enflasyonla mücadele bu kadar çok zor bir şey değil. Dünyada ilk defa bizim başımıza gelmiyor. Mücadele etme yöntemi de bir anda hani böyle düşünelim düşünelim bulalım gibi bir durum değil. Zaten ortada olan sebepler, ortada olan sonuçları kaldırmanız yeterli diye ifade edelim. Şimdi faiz konusu zaten yapılması gereken en başta nokta. Beklediğinizden bile az artırsanız, yani yüz baz puan bile artırsanız bu bir aşama demektir. Piyasalarda size bir güven artar. Yani önümüzdeki dönemde belli bir noktaya gelir. Zaten faizi artırmıyoruz da deseniz krediler şu anda yüzde otuzlarda. Yani kredi almaya gittiğinizde alacağınız rakamlar zaten yüksek seviyelerde. Diğer tarafa gelirsek özellikle benzin fiyatlarındaki vergiyi, yani Ö T V'yi kaldırabilirsiniz, indirebilirsiniz belli bir miktar. Artık o seçenekleri değerlendirdiğinizde bunun tabii ki enflasyona etkilerini göreceksiniz ileride. Yani oraya her zam geldiğinde biz ekonomideki açıkları kapatıyoruz diye düşünürseniz işte zaten orada siz enflasyonla mücadele edemezsiniz diye itiraf etmeniz gerekir. Şimdi bunlar ortadayken bir başka ne yapılabilir? Tabii ki gelecek dönemler açısından özellikle çiftçiye ucuz mazot verilebilir. Yani bu yapılabilir. Seçenekleri düşündükçe bulabilirsiniz. Yani gerçekten çok zor değil. Yani enflasyonla ilk mücadele eden hükümet de siz değilsiniz diye ifade edelim. Yani yapılması gerekenleri yapmanız yeterli. Dolar T L tarafında özellikle on dört doksandaydık, direncimiz oradaydı ama yavaş yavaş kademeli on dört seksen direncimiz olmaya başladı. on dört seksen on dört elli yedi arasında sıkışmaya doğru gidiyoruz. Ama çok vaktimiz kalmadı, bundan emin olabilirsiniz. Yakın bir zamanda bir kırılım gerçekleşecek. Şimdi benim beklentim aşağı yönde olması yönünde. Özellikle bunu daha önceki videolarda belirttim. Ama hangi yöne kırarsa, özellikle on dört seksen ile on dört elli yedi arasında hangi yöne doğru kırarsa o yönde daha sert aşağı yönlü hareketler gelir. Unutmayalım. Yani yakın bir zamanda kırılım bekliyorum. Bunu özellikle altın videosunda da söyledim. Burada da söylüyorum ama ben dolar T L tarafında bekliyorum bu kırılımı. Bunu da yakın zamanda yaşayacağız diyelim ve grafikleri gelin birlikte inceleyelim. Dolar T L'de dirence yaklaşıyoruz. Özellikle geçen seferde bahsettiğim şuradaki yükseliş hamlesini görüyorsunuz. Burada trend çizgisine kadar gelip aşağı yönlü tekrardan çevrilmesini beklediğimi ifade etmiştim. Tabii dünyada doların arttığını görüyoruz. Yani dünyada dolar değer kazanmaya başladı. Özellikle biz dolar değer kazanırken nasıl değer kaybedeceğiz? Yani T L nasıl değer kazanacak onu konuşalım. Şimdi buradaki direnci aşıp aşmayacağımıza elbette bakacağız. Bu rakam on dört yetmiş altı civarlarında. Daha önce on dört seksenlerdeydi. Yani şu rakama yaklaşsak on dört seksenlerde direnç olacakken şu anda on dört yetmiş altılarda.
Eğer on dört yetmiş altıların üzerinde kapanışlar başlarsa elbette on dört doksan üçleri konuşuruz ama ben senaryo açısından buradaki büyük düşüşün ardından yükselişin zayıf olduğunu düşünüyorum ve geri çekilmesinin daha mantığa yatan tarafta olduğunu ifade edeyim. Çünkü yeşil ortalama olarak bahsettiğim ortalamanın da yükseldiğinden bahsetmiştim. Şimdi burada özellikle biz bu yeşil ortalamayı kırdığımızda rakamımız on dört T L'lerin altındaydı. Yani şurayı kırdığımızda on üç doksan beşlerdeydi. on üç doksan beşleri geçtiği zaman bizim desteğimiz burasıydı. Şimdi o nokta geldi on dört elli beşlere, yani on dört elli yedide de çizim grafikte desteğimiz var. O rakamlara yaklaştı. Yani yakın zamanda özellikle şöyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Eğer fiyat aynı noktada kalmakta ısrar ederse yeşil ortalamanın altında kalabilme riskiyle karşı karşıya fiyat. Yani on dört yetmişlere yaklaştığında yeşil ortalama, halen fiyat on dört yetmişlerde ise bu sefer aşağı yönlü hareketin başlayabileceğini anlatıyorum sadece. Yani henüz bir kırılım yok. Henüz tam anlamıyla evet düşüyoruz diye bir algı yok ama sonuçta yaklaşıyor. Bir kırılım yaklaşıyor. Burada kırılım yukarı yönde daha sert bir hamleyle karşımıza gelir mi? Orada da şunu değerlendirmek lazım. Bunun için bir sebep gerekiyor. Böyle bir sebep şu anda ortada var mı? Evet, enflasyondan kaynaklı bir sebep var da enflasyon daha dün bulunan bir durum değil. Zaten başımızdaki bir durum. Bunun haricinde Rusya-Ukrayna ile ilgili bir gerginlik, başka bir özellikle yeni bir adım karşımıza çıkarsa, hatta Türkiye'ye bir yaptırımla ilgili bir durum çıkarsa Rusya'dan kaynaklı, öyle bir şeyde elbette bu rakamın durması, yukarı yönde daha atakta bulunmasını bekleriz. Ama şu anda görünürde olmayan durumlarla karşı karşıyayız. Görünürde olmayan sakin durumdaysa fiyatı kesebileceğini yeşil ortalamanın düşünüyorum. Şimdi burada özellikle geçtiğimizde haftalıkta da haftalıkta on beş T L'de direncimiz var. Hatta rakam yükselecektir eğer böyle durmaya devam edersek on beş onlara gelecektir direnç. Desteğimiz de yükselecektir elbette. on dört yirmi beşlere gelecektir. Yani on dört yirmi beşlerde özellikle daha öncelerde on dört on, on dört doksan direncimiz vardı. Şimdi bu rakam on dört yirmi beş ile on beş sıfır beş arasında değişiyor. Yani dalgalanma boyumuzun normalde bu olması lazımdı ama buna dair şu anda izin verilmediğini görüyoruz. Çünkü kur korumalıları belli bir fiyattan aşağı yukarı ortalama on dört yetmişler üzerinden tekrardan bağlamaya çalıştıklarını görüyoruz. Yani buradan tekrar bağlayıp yeniden bir atak getirirlerse bunun ekonomiye tekrardan bir yükü olacaktır. Unutmamak gerekiyor. Aşağı yönlü harekette ise tabii ki burada on dört yirmi beşlere bakacağız. Buradan güç alıyor mu, burada tutunuyor mu ona bakacağız ileriki vadede. Geçelim buradan Euro T L tarafına. Euro T L'de Euro değer kaybetmeye devam ediyor. on altı altmışları geçse bir kur atağı gelebilirdi. on altı altmışlara yaklaştığımız andan itibaren satışla karşılaştık. Şimdi özellikle Euro dolar paritesinin on kırk beşlere gelebilme potansiyeli var. Halen bu potansiyel devam ediyor.
Eğer buraya doğru bir yaklaşma olursa alt taraftaki desteğin kırılıp kırılmayacağına bakacağız. Bu da on beş elliler civarında diye ifade edelim. Yani rakam eğer on beş elliye geliyor ve on beş ellinin altında günlük kapanışlar başlıyorsa bu sefer aşağı yönden satış anlamında T L'nin değer kazancının artacağını ifade edebiliriz. En azından bu rakamdan sonra diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.